Merhaba değerli konuklar. Çok güzel bir gün diliyorum, tatlı bir gün diliyorum, verimli bir gün diliyorum. Güzel bir program yapmaya çalışacağız. Yine çok değerli bir konuğum var. Hocamla birlikte güzel şeyler konuşacağız. Hepimiz büyüyoruz, evleniyoruz, işlere giriyoruz, yaşamlarımız devam ediyor, çocuklarımız oluyor ve çocuklarımızın yaşamları var. Yani çocuklarımızın yaşamları çok büyük bir sorumluluk bizim adımıza ve onları büyütüyoruz, yaşama hazırlıyoruz, şekillenmelerine yardım ediyoruz, düşünce sistemlerine yardım ediyoruz, inanışlarına yardım ediyoruz. Bir sürü noktada, daha doğrusu belki de her noktada onlara yardım ediyoruz. Bunu yine bir uzmanla konuşacağız. Benim çok takdir ettiğim, sevdiğim bir uzmanla konuşacağız. Kendisi şimdi Antalya'da, Veysi Hocam. Veysi Hocam, Antalya'ya selamlar diyerek size selamlıyorum. Nasılsınız?
Selamlar Koray Hocam, iyiyim, teşekkürler. İyi yayınlar. Siz de çok iyisinizdir diye umuyorum.
Güzel bir gün hocam. Sizle birlikte olmak da ayrı bir güzellik benim adıma. Teşekkür ederim. Ee, hocam şimdi çocuk oluyor ve yaşam şekilleniyor. Yeni bir yaşam başlıyor. Hem ebeveynler adına yeni bir yaşam, yaşantı, bir dönem başlıyor. Hem de çocuklar adına bir yaşam başlıyor. Tabii bir beş yaşına kadar da çocuğun çok büyük ya da altı yedi yaşına kadar psikolojik anlamdaki bir sürü sistemi oturmuş oluyor açıkçası. Şimdi buralarda ailelerin dikkat etmesi gereken temel şeyleri saymanızı istiyorum. Bir de çok güzel, çok değerli bir kitabınız var. Yeterince İyi Ebeveyn Olmak diye. Şimdi tabii ebeveynlik böyle yapabildiğimiz kadar olabilenin en iyisi şeklinde yaşamaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Biraz kitabınızda neler anlattığınızdan, sonra da erken yaştaki yaşantıların, olan olayların, belki ekran sürelerinin, belki bunun sonucunda olan olaylardan ve yaşamın ilerleyen safhalarında sizin yaşadığınız durumlardan, yani vaka olarak gördüğünüz şeylerden biraz bahsedebilirseniz sevinirim Sayın Hocam.
Şimdi aslında siz de değindiniz. Ee, belki de dünyadaki en büyük mucize bence, hani biz hep doğum diye söylüyoruz ama belki de doğumdan sonraki ilk beş yıl yani. Şöyle ki bir çocuk beş yaşına geldiğinde beyin gelişiminin yüzde doksanı, yani büyük oranda, hatta çok büyük orandaki beyin gelişimi tamamlanmış oluyor. Bu şu demek oluyor, bu çocuğun artık bundan sonra diyelim ki yetmiş yıl yaşayacak, kalan altmış beş yılda beynin ancak yüzde onu gelişmiş olacak yani. Ha, aslında çok devasa bir şey yani. Ee, ilk yıllardaki beynin çevreye duyarlılığı o kadar fazla ki ve e, nöronların e, birbiriyle kurduğu bağlantı sayısı o kadar fazla ki eğer ki öyle devam etseydi ilk iki üç yıldaki gibi, yani muhtemelen insan beyni böyle e, neredeyse tek başına bir fil kadar olacaktı yani o, o, o hızlı şey devam etseydi yani. E, ancak e, tabii bir yerden sonra bu duruyor. Ama bu yapılanma, bu gelişim, yani beyin hücrelerinin artışı, sinapsların artışı, birbiriyle bağlantılar kurması ve bir yerde bunun büyük oranda bitmesinin de çok ciddi sonuçları var yani. Ve mucizevi sonuçlar. Şu anlama geliyor, beş yaşına geldiğinde bir çocuğun e, neredeyse yetişkinlik dönemindeki kaderi adeta yazılmış oluyor yani. Sonuçta sizi siz yapan düşünceleriniz, inanışlarınız, dünyadan nasıl beklenti içerisinde olacağınız, temel güveniniz, güvensizliğiniz, kaygılarınız, endişeleriniz büyük oranda kodlanıyor yani nöronlarınızda. Ve bundan sonraki bütün hayatınızı adeta siz bu kurmuş olduğunuz temel e, sistemin üzerine bina ediyorsunuz yani. Yani ilk yıllarda sizin temel güven sisteminiz, temel güven kapasiteniz iyi gelişmişse insanlara güveniyorsunuz yani. İnsanlardan biz şey beklemiyorsunuz ama eğer o dönemdeki güveniniz iyi gelişmemişse belki de ömür boyu size dostlukla, dostluk eli uzatan insanlara bile biraz daha şüpheli, hatta bazen paranoidçe, sıkıntılı şekilde bakma ihtimaliniz oluyor. Mucizenin en büyük tarafı da zaten şeyden geliyor bence. Bizim zihinsel işleyişimizde geliyor yani. Sonuçta bizler doğduğumuzda bizim kendimize dair ya da dünyaya dair, annemize, babamıza, insanlara dair neredeyse hiçbir düşünce olmadan, neredeyse hiçbir inanış olmadan doğuyoruz. Ve bizim kendilik, dünya, insanlar arası ilişkiler, insanlara dair bütün algılarımız, bütün inanışlarımız, bütün çekirdek düşüncelerimiz bizim ilk yıllarda, bu ilk beş yılda annemizle başta anne babamızla, daha sonra yakın çevremizle, daha sonra işte belki dünyayla kurduğumuz ilişkiye bağlı olarak şekilleniyor yani. Ya bu, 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 bu etkileşim sadece bizim dünyayı algılamamızı değil, kendimizi de algılamamızı belirliyor yani. Ben kimim, ben neyim, ben değerli miyim, ben sevilir miyim, ben sevilmeye değer miyim? Ee, ya da birileri için e, bir şey ifade eder miyim gibi neredeyse bütün en önemli inanışlarımız, düşüncelerimiz bu sürenin sonucunda belirlenmiş oluyor. E bu ne demek oluyor? Adeta bizim bütün hayatımızı belirleyecek. Diğer insanlarla, gerek kendi çocuklarımızla, eşimizle, işimizle, dostlarımızla bütün ilişkilerimizi belirleyecek ana zeminin aslında bu dönemde e, adeta tamamlanmış olduğu e, anlamına geliyor. Bundan dolayı ilk beş yıl çok önemli ve maalesef bizim de bir o kadar e, önemini anlayamadığımız, kavrayamadığımız, bir türlü e, üzerinde durmadığımız bir dönem yani. Şöyle bir şey var mesela.
Sonra değişir, sonra düzelir, sonra hallederiz, sonra toparlarız gibi düşünceler çok olabiliyor değil mi hocam?
Maalesef çok fazla. Mesela sosyal gelişim. E, sosyal gelişimle ilgili e, beyin alanları büyük oranda beş yaşında tamamlanıyor yani. Tamamen tamamlanıyor neredeyse. Ondan sonra sosyal gelişim açısından sizi ilerleme kaydedemiyorsunuz. Bir çocukta sosyal gelişiminde ciddi bir sıkıntı varsa, ciddi bir problem varsa beş yaşından önce bizim bunu saptayıp Uygun müdahalelerle düzeltmeye çalışmamız gerekiyor. beş yaşından sonra müdahale edip de düzeltmeye çalıştığımızda bizim başarılı olma ihtimalimiz çok düşüyor. Yani diyoruz ya, beyin gelişimi yüzde doksan tamamlanıyor demek ne anlama geliyor? Bundan sonra bir şey değiştirmek istediğinizde sizin belki de dokuz kat daha fazla mücadele etmeniz gerekiyor. Ve sizin belki de dört yaşında bir, bir gayretle yapabileceğiniz değişiklik işte altı yaşından sonra dokuz gayretle ve belki de asla işe yaramayacak bir e, şekilde e, mücadele etmeniz gerekiyor.
Çok zorlu oluyor değil mi hocam?
Evet, öyle bir, bir sonuç doğuruyor yani. Şimdi bizler terapiler uzun sürüyor, e, bayağı bir sıkıntılı oluyor, fayda görme ihtimali biraz az oluyor. Niye? Bundan dolayı beynin gelişimi büyük oranda tamamlanmış olduğundan dolayı kendini değiştirmesi çok zor oluyor. Biliyorsunuz zaten yetişkinlik döneminde nöronlar çoğalmıyor yani artık. Şimdi e, e, çoğalmıyor.
Hı hı.
E peki artık yeni bağlantı kurma ihtimali de giderek azalıyor, zayıflıyor. O zaman değişim nasıl olacak yani? Çok daha zor oluyor.
Onun için ilk beş yıl çok önemli. Buralarda birkaç tane soru sormak istiyorum size Sayın Hocam. Yani anne babalar yoğun çalışabiliyor, yemek yesin diye tablet verilebiliyor ya da oyuncak bazen çok fazla alınabiliyor. Yani bu noktalarda e, yanlış bir kelime de kullanmak istemiyorum ama popüler, popüler derken sıklığı daha fazla olan anlamında kullanmak istiyorum. Sıklığı daha fazla gördüğünüz hata ya da çocuğun gelişimini negatif anlamda etkileyen neler var mesela Sayın Hocam?
Tabii. Tabii şöyle, bence çok güzel, çok değerli bir ve güncel bir e, soruna parmak bastınız. Teşekkürler yani.
Hı hı.
Şöyle, şimdi gelişimin tek bir alanı yok. Ben evet psikiyatristim. Ben daha çok psikososyal alan ile e, duygusal gelişim alanına bakarım.
Hı hı.
Ama psikososyal gelişimle duygusal gelişimi e, başa alıp çocuğun nöromotor, kas iskelet sistemi gelişimini ya da işte diğer alanlardaki gelişimini görmezden gelmek doğru bir yaklaşım olmaz yani.
Hı hı.
Benim müdahalelerimde mesela bir şey yaparken çocuğun fiziksel gelişimini de sekteye uğratmayacak. Yani duygusal açıdan ona iyi gelirken fiziksel gelişimini de sekteye uğratmayacak bir yol izlemem gerekir. Aynısı bütün profesyoneller için ve en önemlisi anne baba için de geçerli. Mesela bir çocuğun yemek yemesi çok önemli değil mi fiziksel gelişim için?
Hı hı. Tabii ki uykuması, uyuması.
Ama yemek yesin diye, yemek yesin diye çocuğu ekranın başına oturtmak onun duygusal açıdan, psikososyal açıdan doğru bir e, yeme alışkanlığı geliştirmesini bozar yani.
Siz uzman olarak mesela kaç yaşından sonra bir tablet, televizyon ya da ekranı tavsiye ediyorsunuz Sayın Hocam?
Onun Şimdi bu konuda bu konuda Dünya Sağlık Örgütü ile Amerikan Pediatri Birliği'nin net şeyleri var. İlk iki yaşta çocuklar ekranlara fazla maruz kaldığında, ki fazladan kastımız günde bir saatten fazla yani o yaşlar için, çocukların beyin yapısı, konuşma, anlama ve duyma ile ilgili beyin alanlarında bozulma olduğunu biliyoruz yani. Yapısal, hani işleyişi geçtim artık e, görüntüleme teknikleriyle görebildiğimiz farklılıklar oluşuyor. Bunun yanında çocukların sosyalliklerinin bozulduğunu biliyoruz yani. Çocuklarda erken yaşta, ilk iki yaşta ekranlara fazla maruz kalan, yine söylüyorum, e, fazladan kastım bir saatten fazla yani, olduğunda çocukların e, otizm belirtileri sergileyebildiğini biliyoruz. İşte e, diğer çocuklara
Bunu biraz anlatır mısınız hocam? Mesela otizm belirtisi olarak mesela aile tabii ki iki yaşa kadar vermesin. Yani veriyorsa da sizin vereceğiniz koşullarda versin ama mesela bir aile nasıl e, huylanabilir? Yani nasıl dikkat etmesi gerektiğini fark edebilir orada mesela? Yani dislekli, disleksiyle ilgili olarak, otizmle ilgili olarak yani oradaki belirti nedir? Çocuk hangi davranışları yaparsa veya hangi davranışları yapmakta zorlanırsa bunun kökeninde belki evet ekran kullanımı vardır, belki çok daha farklı şeyler vardır. Siz uzmansınız, saygı duyuyorum ama aile ne olursa e, bir uzmana bir görüş almaya yönelik olarak bir hareket yapsın hocam.
şüphelensin, evet. Şimdi otizmde en önemli, en önemli gidişatı belirleyen faktör erken tanı.
Hı.
Erkenden tanımak yani.
Hı hı.
Ve özellikle de iki yaşından önce tanımak, inanın çocuğun gelişimi açısından, gidişatı açısından, hani beyin gelişimiyle ilgili olarak tabii ki çocuğun hayatını kökten değiştirme imkanına sahip. Yani. O yüzden çok önemli bir husus, otizmi olabildiğince erken dönemde tanımak gerekiyor. Hatta bugün Amerika'da artık Amerikan Pediatri Birliği her çocuğun on sekiz aylıkken ve yirmi dört aylıkken hiçbir belirtisi yoksa bile, hiçbir şikayeti yoksa bile mutlaka otizm açısından taranması gerektiğini savunuyor. Bu, bunu Türkiye'de de olması gerektiğini düşünüyorum. Ha, ama çocuk, insanlar, anne babalar ne zaman bir çocuğun otizm olabileceğini düşünüp doktora götürsün derseniz, dediğim gibi hiçbir belirti yoksa bile on sekizinci ayda ve yirmi dördüncü ayda bir uzmana bu açıdan göstermek kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle evet, psikolojik bir check-up, yani psikolojik bir check-up olarak on sekiz ve yirmi dördüncü aylarda, çünkü bu yaşta yakaladığınızda alacağınız verim müdahalelerden sonraki yaşlarda yakaladığınızın on katı daha etkili olabiliyor yani.
Bir görüş almakta fayda var yani dişlerimize baktırmak gibi yani ne bileyim ya da farklı bir kontrol yaptırmak gibi.
Yani bu çok çok değerli bir şey.
Kolay değil mi orada döndürmek? Daha yapı şekillenmemiş oluyor.
Tabii tabii çok daha kolay. Beyin, beyin gelişimi gözün alnında çok daha kolay. Ve şunu, ha diyelim ki tamam böyle bir check-up şeyi yok. Ne zaman şüphelenelim? Bir, bir çocuk on iki aylık olmasına rağmen sizinle göz teması kurmuyorsa, gözünün içine baktığınızda size gülümsemiyorsa, sizinle ilgilenmiyorsa, insanlardan çok eşyalara ilgiliyse bir, bir aklınıza şüphe düşsün yani.
Hı.
Bu çocuk niye insanlara bakmıyor? Ya da mesela dokuz on aylık bir çocuk annesini yabancılardan ayırt edemiyorsa mesela. Annesinin temel bakım verenini yabancılardan ayırt edip annesine sarılırken yabancılardan biraz böyle çekinmiyorsa o zaman ya bu çocukta acaba sosyal gelişimde bir sıkıntı var mı diye bakmak gerekiyor. on beş on altı aylık bir çocuk hiç konuşmuyorsa, Anne baba demiyorsa yani, hiç kelimesi yoksa, e, o zaman da şey yapmak gerekiyor. on sekiz aylık bir çocukta yavaş yavaş taklit gelişmiyorsa, diğer çocuklara, diğer çocukları gördüğünde onların yanına girmek istemiyorsa bir şüphelenmek, bir ya bu, burada bir durum mu var diye bakmak gerekiyor. Ya da on sekiz aylık bir çocuk ismine bakmıyorsa, yirmi dört aylığa geldiğinde e, ismini söylediğinizde size dönüp bakmıyorsa, gözünüzün içine bakıp sizden bir şey beklemiyorsa, sizi taklit etmiyorsa, sizin baktığınız yere bakmıyorsa, o zaman e, otizm olabilir mi diye bir mutlaka uzman görüşü almak gerekiyor. Ama yine söyleyeyim, bunların hiçbirisi yoksa bile on sekiz ve yirmi dördüncü ayda bakın bizim çocuklarımız Amerikan çocuklarından daha değersiz değil yani. E, Amerikan Pediatri Birliği Amerika'daki her çocuğun on sekiz aylıkken ve yirmi dört aylıkken şey, bir, bir uzman tarafından otizm açısından değerlendirilmesi gerektiğini savunuyor.
Daha değerliler hatta.
E bizim onlar savunuyor, onlar bizden çok daha iyi de değil yani inan sağlık sistemi yani. Bizim çok daha fazla e, şeyimiz var e, ve mutlaka bir, bir çocuk psikiyatrisinden mutlaka bir görüş almak, bir gidip göstermek, bir şey yoksa bile bakın işte çocuğa belki orada bir birkaç danışmanlık almak e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum ben.
Hocam bir de oyuncak konusuna girmek istiyorum. Yani aileler bazen hem kendi geçmişlerinde hocam bizim o kadar oyuncağımız yoktu diyebiliyorlar veya e, dönem dönem çocuk oyalansın diye fazla oyuncak alabiliyorlar. Yani fazla verici olabiliyorlar. Yani tabii ki annenin babanın çocuğuna verici olması çok kıymetli, çok olması gereken çok güzel bir durum ama tabii buraların kıvamları ne olması lazım?
Kesinlikle her şeyde olduğu gibi, şimdi ebeveynliğin en zor tarafı ne diye sorarsanız, ebeveynliğin en zor tarafı çocuğu yavaş yavaş topluma hazırlamak.
Evet.
Toplumun genel geçer kuralları, genel geçer sınırları, genel geçer e, işleyişini öğretmemiz gerekiyor. Şimdi bir anne baba çocuğu için her şeyi yapar değil mi? Yani canını verir.
Tabii ki.
İnanın başarılı yok.
Yani ötesi yok zaten hocam.
Canını gözünü kırpmadan verebiliyor yani. Ama hayatındaki diğer insanlar çocuk için böyle olmayacak yani. Eğer ki bizler çocuk için her şeyi yaparsak, aşırı izin verici olursak, çocuk şunu öğrenebilir bu, bu durumdan. Aha, ben birisini seviyorsam ben de onun her dediğini yapmak zorundayım diye hissedebilir yani.
Hmm.
Böyle bir kodlamaya girişebilir. Bu da ne olur? Yarın öbürsü gün bir sürü insan tarafından kullanılmasını e, kolaylaştırabilir yani. Yani o yüzden çok çok sevsek bile çocuğa her istediğini yapmamak. Yani yapmanın, isteğini yapmanın sevginin belirtisi olmadığını göstermemiz gerekiyor. Sevginin başka şeyleri olduğu, birisini seviyor diye her istediğini yapmak zorunda olmadığını göstermek gerekiyor. Bunun yanında yine bir çocuğu sırf seviyoruz diye çocuğumuzu her istediğini yaparsak bu sefer başka insanlardan da aynısını bekleyebilir.
Hı hı. Evet.
Başka insanlar her istediğini yapmadığında sevilmediğini düşünebilir.
Bir de sevgiyi o sanıyor bazen de.
E başka insanların da Evet yani, evet yani. O yüzden bunun farkında olmak gerekiyor.
Onu öğreniyor. Evet.
Ya da sınırlar. Bir çocuk evde beş yaşına kadar sınırları ya da her istediğinin olmayacağını öğrenmezse sonrasında öğrenmesi zor oluyor yani. Bu sefer istediği olmadığında aşırı sinirlenip, gerginleşip ortalığı şey yapabiliyor yani.
Evet.
Dostluklarını birdenbire bozabiliyor ya da vurabiliyor, kırabiliyor. Öfkesini de daha ilk beş yaşta aile içerisinde öğrenip, hayal kırıklıklarını da öğrenip bunlarla nasıl baş edeceğini de öğrenmesi gerekiyor ki yarın öbür gün topluma açıldığında zorlanmasın. Ya da mesela ceza, ceza ya da ödül şeyi mesela. Bugün sorumluluğunuzu yaptınız diye kimse size ödül vermiyor. Yani değil mi yani? İşte mesela dişinizi fırçaladınız diye kimse size ödül vermez ya da e, e, arabanızı düzgün kullandınız diye. O zaman sorumluluklarla ilgili ödül vermemek gerekiyor. Yani çocuğu topluma hazırlamak gerekiyor. Ama sorumluluğunu yapmadığında ceza alıyoruz değil mi? İşe gitmediğimizde ceza alıyoruz.
İşte oradaki o kıvamı nasıl yönetmeli aile?
İşte e, arabayı
Çünkü aile hassas yani. Oradaki o e, bedel mi diyelim, ceza mı diyelim, yönlendirici hareket mi diyelim?
işte, burada o, o ona değineceğim, ona değineceğim. Yani dediğim gibi mesele cezalandırmak değil.
Hı.
Mesele dünyayı, dünyanın nasıl işlediğini ona doğru şekilde tanıtmak, öğretmek yani. Adeta yaşatarak öğretmek yani.
Hı.
Çünkü yaşamadan öğrenmiyor çocuklar yani. Yani sözle, lafla çok öğrenmiyorlar. İlk beş yaşta daha çok e, e, deneyimleyerek öğrenme e, şey e, etkili oluyor. O yüzden çocuk mesela diyelim ki sorumluluğunu yapmadı. Aa, sevdiği bir şeyden mahrum bırakma. O, o günübirlik. Bugün sen şu sorumluluğunu yapmadın. O yüzden bugün sana televizyonun yok bugünkü mesela. Ya bugünkü tabletin yok yani. Bu çocuktaki içsel değişim motivasyonunu tetikler. Ha, çocuk ben yapmadım, istediğim şeye ulaşamadım, o zaman yapayım ki ulaşayım diye düşünür. Tıpkı dış hayatta öyle olduğu gibi. Ben ben işime gitmedim de paramı alamıyorum yani. Paramı alamayınca e, şey yapamıyorum, istediğim şeyleri alamıyorum yani. O yüzden dolayı ben
İşte orada bazen aile vazgeçer, çok üzülür, yapmaz diye korkup da çok yapmaya yönelik olarak hamle yapabiliyor bazen.
işte burada şey yapmak gerekiyor. Bir orta yol bulmak gerekiyor ve çocuğun her duygusunu, bakın her duygu, olumlu olumsuz duygu yok burada. Üzüntü, keder, e, pişmanlık, hayal kırıklığı, sinirlilik, gerginlik, e, nefret, hepsini evde, evde, aile içerisinde yavaş yavaş e, yaşayıp, deneyimleyip nasıl baş edeceğini de öğrenmesi gerekiyor.
Hı hı. Yaşamı görmesi lazım.
Yoksa bir yaştan sonra, hani dedik ya beyin gelişimi beş yaşında büyük oranda tamamlanıyor, yüzde doksan oranında.
Hı hı.
Ondan sonra bu duyguları öğrenme, tanıma ya da baş etmeyi başarma çok zor oluyor. Bundan dolayı ilk zamanlardan beri yani çocuğun üzülmesi ondan hiçbir şey almaz. Yani tabii ben burada şey demiyorum, çocuğu tüm gün üzün demiyorum yani. Hani ara ara üzülmeleri, hayatta olan, evet.
Hı hı. Evet. Dengeli, kaliteli, yönlendirici, bilinçlendirici, farkındalık yaratıcı.
Yani Hayatta olabileceği kadar. Hatta şunu söyleyeyim ben, hani bu biraz ekstrem gelebilir. Eğer ki yaşadığınız toplum sürekli olarak çocuğu üzecekse siz evde biraz biraz fazladan üzün ki alışsın o topluma yani. Anlatabiliyor muyum yani? Toplumun genel geçer şeyine göre, a, eğer ki şöyle bir dünya varsa, bir çocuğun her istediği gerçekleşecekse, yani o toplumda, büyüdüğünde de her istediği gerçekleşecekse, böyle toz pembe her şeyin olduğu, böyle hiç a, e, hüznün, üzüntünün, kederin, hayal kırıklığının olmadığı bir toplumsa o zaman çocuğu da evde öyle büyütmeniz gerekiyor yani.
Evet. Onu öğretmeniz gerekir değil mi hocam? Hı hı.
Hani bu burada doğru yanlış içinde yaşadığımız topluma göre, yani bizim meselemiz çocuğu topluma hazırlamak. Çünkü maalesef bir çocuğumuzu ne kadar seversek sevelim, ne kadar üstüne düşersek düşelim, ne kadar ayrılmak istemezsek e, isteyelim, bir yerden sonra çocuk artık topluma şey oluyor yani. Topluma açılıyor.
Evet, büyüyor yani. Eninde sonunda büyüyecek ve on sekiz yaşından sonra kendi yaşamına çıkacak.
Toplum parçası oluyor. Evet yani evinde, evinde tutamayız ve tutmamamız da gerekiyor onun gelişimi için, potansiyellerinin ortaya çıkması için yani. Hatta bazen ebeveynliğin
Hocam kısa bir süremiz kaldı. Çok minik bir soru sormak istiyorum. Bir üç dört dakikamız kaldı da e, güzel bir söz, sizin de sözünüz bildiğim kadarıyla.
Evet.
İki kardeş, yaşları farklı. Aynı anne baba yetiştirmez değil mi hocam?
Evet, evet, ma evet, hiçbir kardeşi aynı anne baba yetiştirmiyor.
Onu bir anlatır mısınız hocam?
Ee, ve kesinlikle şöyle, şimdi bizler hep şey sanıyoruz. Ee, bizler çocuğu etkiliyoruz sanıyoruz. Aslında çocuk da anne babayı etkiliyor.
Hı hı.
Yani her çocuk e, duygusuyla, merakıyla, ilgisiyle, mizacıyla, her çocuğun farklı bir mizacı var. Anne babayı etkiliyor ve anne babaya birçok şey öğretmiş oluyor.
Anne baba değişiyor bir sonraki kardeşe kadar değil mi hocam?
Bundan dolayı değişiyor. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle değişiyor. Ee, ya burada ama şu yok. Ee, ilk çocuk olmak mı iyi, ikinci çocuk olmak mı iyi? Yani bu e, tartışılıyor. Ama genelde araştırmalar şunu gösteriyor. İkinci çocuklar daha zeki oluyor gibi görünüyor. Yani e, sonraki çocuklar muhtemelen ebeveynler ebeveynler bir şeyleri öğreniyor yani.
<laughs> Var mı böyle bir çalışma hocam? <laughs> Yani <laughs> anladım.
Muhtemelen bir şekilde çocuğa daha e, iyi nasıl davranacağını, nasıl ebeveynlik yapacağını ilk çocuktan da biraz öğrenip ona göre şey oluyor. İlk, ilkin acemilik oluyor yani.
Anladım. Bir de şöyle bir soru soracağım hocam. Yine kısa bir vaktimiz kaldı ama bir uzman olarak yani sorun olan bir alan olduğu için biraz da dile getirmek istiyorum. Disleksiyi aile nasıl sezebilir, nasıl uylanabilir hocam?
Evet.
Böyle bir, birkaç değişkeni...
Disleksi çok önemli bir alan.
Evet hocam, zorlanıyor.
Disleksi çok önemli bir alan ve yaygın da bir alan.
Çocuklar da çok zorlanıyorlar.
Yaygın da bir alan. Her yüz çocuktan altı yedisinde, bazı araştırmalarda yüzde onunda falan var deniyor.
Hı hı.
Ve şöyle, şimdi bizim eğitim sistemimiz standarda göre düzenlenmiş.
Hı hı.
Yani standart e, biliyorsun standardın da bir uç noktaları var.
Hı hı.
Yani çocukların öğrenmeyi, öğrenme şekli standart olarak belirlenmiş ve buna göre belirlenmiş.
Evet.
Şimdi bu standardın dışında bir öğrenme stili olan, zihni biraz daha farklı çalışan, dünya biraz daha farklı bakan çocuklar bu standart öğrenme teknikleriyle, yöntemleriyle grup içerisinde bayağı zorlanıyor.
Evet. Zorlanıyorlar. Evet.
Ve şöyle disleksi belirtileri oluyor. Çocuk yazarken ters yazması mesela. Yazarken aşırı zorlanması, okurken aşırı zorlanması ya da öğrense de birleştirmede zorlanması. Bazı alanlarda çok zeki görünürken bazı alanlarda Allah Allah bu çocuk nasıl yapamıyor dediğimiz şeyler olması. Ve mesela harf karıştırması, B, D, P, G gibi harfler karıştırması. Bunlar olduğunda bizim aa bu çocukta disleksi var mı diye herhangi bir belirtisi olduğunda bunları düşünmemiz gerekiyor. Ya da daha erken belirtiler, biraz sakarlıklar, ince motor gelişimde biraz zorlanmalar, sağ solu öğrenmede zorlanma, kalem tutmada da zorlanma, sağ solu öğrenmede zorlanma, haftanın günlerini sıralamada zorlanma.
Kalem tutma gibi mi yoksa iğne kullanma gibi mi?
Mesela soruyorsunuz, diyorsunuz ki pazartesiden sonra ne geliyor? Çocuk kalıyor yani. Ya da salıdan önce hangi gün var? Kalabiliyor. Ya da renkleri öğrenmede zorlanma, renkleri karıştırma, haftanın günlerini karıştırma gibi belirtiler olursa bizim ya bu çocuğumuzda bizim disleksi mi var? O da şu anlama geliyor. Zekası normal, iyi, ancak bu çocuğun öğrenmeyi öğrenme şekli farklı. Bu yüzden bu çocuğa bizim standart eğitim protokolünü uygulamamamız, bu çocuğun nasıl öğrendiğini öncelikle anlayıp kavrayıp ona yönelik bireyselleştirilmiş bir eğitim planıyla, öğretim planıyla yaklaşmamız gerektiği anlamına geliyor. Biliyorsunuz çok ünlü insanlar da var böyle disleksi olan. Edison'un olduğu belirtiliyor, Einstein'ın e, e, öyle olduğu belirtiliyor. Hatta bunların okuldan atıldığı belirtiliyor yani.
Evet hocam.
Çünkü çocuk standart eğitim şeyleri öğrenemediğinde hemen aha bu çocuk bu çocuk e, öğrenemiyor, zeka geriliği var, e, anlamaz denebiliyor. Halbuki bu çocuğun öğrenmeyi öğrenme şekli farklı dememiz ve buna yönelik onun nasıl öğrendiğini anlamaya çalışıp ona göre bir e, şey vermemiz.
Öğrenme süreçleri farklı gelişiyor.
Adeta hani şey diyorlar, nabza göre şerbet vermemiz gerekiyor yani ki çocuk öğrensin.
Anladım. Ona göre uyumlu olarak. Ona göre uyumlu olarak vermek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, Veysi Hocam çok teşekkür ediyorum. Bütün Antalya'ya da selamlar, sevgiler diliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel program oldu. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Çok naziksiniz. Sağ olun hocam.
Ben çok teşekkür ederim bu güzel davetiniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun. Selamlar, sevgiler Sayın Hocam.
İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Güzel bir gün oldu sevgili seyirciler. Yine güzel şeyler paylaştık. Benim adıma da verimli oldu. Bazı bildiğim bilgileri tekrarlamış oldum. Yeni birkaç tane <laughs> alan öğrenmiş oldum. Güzel oldu. Herkese sevgiler diliyorum. Güzel bir gün dilerim.